Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam nasıl crack yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Aslında çok basit arkadaşlar. K kanal var arkadaşlar burada, K kanal. Ben K kanala girmeyeceğim arkadaşlar. Neyse gireyim, inşallah bir şey olmaz. Şöyle biliyorsunuz. Arkadaşlar ondan sonra şöyle bir şey yapıyorsunuz. İşte böyle bir şey yapıyorsunuz. Aslında extra yapıyorsunuz. Ama hepsi olacak. Öyle sonra arkadaşlar buradaki kayıtsız yazısı kayıtlı olmayan şey gitmiş olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, eğer böyle e, böyle daha videolar istiyorsanız arkadaşlar abone ve like ve yorum atmayı unutmayınız. E, hepinizi seviyorum ve bay bay.